Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Erdoğan'ın Hamas açıklamasına ilk tepki İtalya'dan geldi. İsrail sessizliğini koruyor. Değerli takipçilerimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Hamas açıklamalarına tepki gösteren İsrail Kültür ve Spor Bakanı Miki Zohar, Erdoğan terörü destekliyor. Nokta. Artık Türkiye ile ilişkilerimizdeki rotayı yeniden hesaplamanın zamanı geldi dedi. İsrail Kültür ve Spor Bakanı Miki Zohar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Hamas bir terör örgütü değil, topraklarını ve vatanını koruma mücadelesi veren bir kurtuluş ve mücahitler grubudur açıklamasına dair X hesabından bir paylaşımda bulundu. Zohar, Erdoğan terörü destekliyor. Nokta. Artık Türkiye ile ilişkilerimizdeki rotayı yeniden hesaplamanın zamanı geldi diye yazdı. İtalya Başbakan Yardımcısı Matteo Salvini de Erdoğan'ın Hamas hakkındaki sözlerini kınayan Salvini, bu sözler vahim ve iğrenç. Dışişleri Bakanı Antonio Tajani'den protesto için Türk Büyükelçisini bakanlığa çağırmasını isteyeceğim dedi. İtalya'nın konunun muhatabı İsrail'den önce tepki göstermesi dikkat çekti. Bugün AK Parti grup toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Filistin davamızdan vazgeçmeyeceğiz. Hamas bir terör örgütü değil, topraklarını ve vatanını koruma mücadelesi veren bir kurtuluş ve mücahitler grubudur. Hayatımda bir kere bu Netanyahu denilen adamın elini sıktım. İyi niyetimiz vardı, suistimal edildi. İsrail'e gitme projemiz vardı, iptal ettik, gitmeyeceğiz açıklamasını yaptı. Değerli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.